Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Ahmet Davutoğlu'na şok, Gelecek Partili başkanlardan toplu istifa. Değerli izleyenler, AK Parti'den ayrıldıktan sonra CHP ile kol kola yürüyen Ahmet Davutoğlu'nun genel başkanlığını yürüttüğü Gelecek Partisi'nin Muş yönetimindeki 4 başkan ağır eleştiriler yaparak partiden istifa ettiklerini duyurdu. Gelecek Partisi Muş İl Başkanı Gürkan Çermi, Merkez İlçe Başkanı Kadir Aydın, Korkut İlçe Başkanı Bahattin Demirtaş ve Varto İlçe Başkanı Bahattin Sönmez'le birlikte partiden istifa ettiklerini açıkladı. Kuruluş ilkelerinden uzaklaşan Gelecek Partisi'nin tamamen vesayet yönetimine girdiğini ve genel merkez içi gruplaşmaların baş gösterdiğini ifade eden Çermi, Genel Merkez Teşkilat Başkanı Selim Temurçu Bey'in sosyal medya hesaplarında açık bir şekilde görüleceği üzere bize göre çalışkan olan, liyakat sahibi ve eleştiri yapan il başkanlarının, ilçe başkanlarının teker teker görevlerine son verildi. Hatta bir il başkanlığına bazen 3, bazen de 5 il başkanı atandı. İlçeleri saymıyoruz bile. Fakat ne hikmetse bu kadar başarısız olduğu iddia edilen il başkanlarından sorumlu bir teşkilat başkanı, şu ana kadar görevine devam etmekle ve kötü sonuçların faturasına ya il başkanları ya da ilçe başkanları kesilmekte dedi. Gelecek Partisi'ni ileriye taşıyan il ve ilçe başkanlarına mobbing uygulandığını ve altılı masanın rahatlığıyla bazı il ve ilçe başkanlarına görevden el çektirildiğini vurgulayan Çermi, parti içi söylemlerde altılı masa içerisinde oylarının önemli olmadığı, zaten meclise girecekleri, bu nedenle parti küçük olsun bizim olsun anlayışıyla hareket ederek partiyi büyütecek il başkanlarını ve ilçe başkanlarına mobbing uygulayarak görevden el çektirmişlerdir. Bu söylemlerin doğruluğu da tarafımızca atanan mahalle, köy ve belde başkanlarını koordinatörlerin arayarak genel merkez talimatıdır adamlarımız orada sen atanamazsın denilerek eyleme geçilmiş, dinozorlaşmış siyasetçilerle tarafımıza ve ekiplerimize baskılar yapılarak çalışmamız engellenmiştir ifadeleri kullanıldı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.